Her çocuk yapabildiği kadar.
Şimdi onları, onları takacağız. Evet, tamam. Hı. Bileklikler kollarda mı? Kaldıralım kolları yukarı. Bakıyoruz. Bakalım bilekliklere kollarda mı? Herkes bilekliğini bir göstersin bana. Harika. Bu bilekliğimizin amacı çocuğumuzun e, servis bilerini bağımsız bir şekilde bulabilmesini sağlamak. Bizim okulumuzun genel profilinde öğrencilerimiz orta ağır düzeyde zihinsel yetersizlikten etkilenmiş birey ya da otizm spektrum bozukluğuna sahip bireyler. Bizim bu bireylerimizin plaka okuyarak ya da araba marka modeline bakarak servislerini bulmaları çok güç. Biz de bu güçlü e, problemi öne alarak, baz alarak bir proje geliştirelim dedik, bir tasarım oluşturalım dedik. Öğrencilerimizin kendilerini tasarladığı, kendilerinin boyadığı bir tamamen bilekliklerle e, uyumlu bir kart koyduk servislerinin önüne. Bu bilekliklere bakıp aynı renkteki kartla servise binerek burada bir e, servislerini bağımsız bir şekilde bulmalarını sağlıyoruz.
Yürü hadi, yürü, hadi, hadi oğlum hadi, hadi oğlum oğlum oğlum, oğlum. Efe.
Öğrencilerimiz kesinlikle daha kendilerine özgüvenli, velilerimiz bundan daha memnun. Çünkü öğrencilerimiz ne kadar kendi başına iş yaparsa velilerimiz bundan o kadar memnun olacaklar. Bizim öğrencilerimiz şu an üçüncü kademe ve günlük yaşam becerilerini bağımsız ne kadar iyi yaparlarsa bizim için ve velilerimiz için o kadar iyi. Bu servisi bulmada bağımsız yaşam becerilerini destekleyecek. Aynı zamanda kodlamayı da desteklediği için bunu e, hayatlarının diğer kısımlarında da kullanabilecekler.
İşi, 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 araba, işi. Bak, bak, bak.
Şu anda pilot uygulamada olduğumuz için yedi renkte yedi servisimiz var ve on tane öğrencimiz var bu yedi servisin içinde. Bu servislerin içinde e, çocuklarımızın bilekliklerine uygun aynı renkte kartlar var. Bu renklere uyarak çocuklarımız bilekliklerine bakıp renklerine göre servislerini bularak kendi servislerine bağımsız bir şekilde gidiyorlar.
Abi. Bak Fatih.